Hieronymus Bosch'un Dünyevi Zevkler Bahçesi bin dört yüz doksan bin beş yüz on tarihli, üç kanatlı hem görsel olarak hem de anlam bakımından patlayıcı bir evren, Rönesans öncesi Kuzey Avrupa'nın en sarsıcı ve tartışmalı başyapıtlarından biridir. Eser, teknik ustalık, ikonografik zenginlik ve yoruma açık sembolizmin bir araya geldiği açık uçlu bir alegori olarak karşımıza çıkar. Cennet ile cehennem arasında insanın arzularının, meraklarının ve günahlarının çalkantılı coğrafyası. Bosch'un tuvali yalnızca dinsel bir öğüt kitapçığı değil. Aynı zamanda dönemin sosyal ve psikolojik kaygılarını, politik ve entelektüel dönüşümlerini, felsefi sorgulamalarını da içine alan katmanlı bir yapıdadır. Eser üç kanatlı panel triptiktir. Soldaki küçük panel Adem ile Havva'nın yaratılış veya cennet betimlemesi, ortadaki büyük panel dünya hayatının, duyuların, bedenin ve arzuların sahnesi, sağdaki panel ise bir sonuç olarak cehennem tasviridir. Sol kanadın sakin, dengeli paleti, yeşiller, yumuşak bejler, huzurlu atmosfer, izleyiciyi düzenli bir başlangıca koyar. Sular, hayvanlar, bir yaratılış vardır ve dolayısıyla bir düzendir. Orta panel, yoğunluk ve çeşitlilik bakımından çığır açar. Çıplak figürler, dev meyveler, tuhaf makineler, kuş insan melezleri, havuzlar ve mimari hayaller birbirine karışmış, renkler parlak, ışık doğal ama abartılı, sahne hem pastoral hem fantastik hem erotik. Sağ panelin karanlığı, kırmızının alanı, siyahların, gaz ve dumanın hakimiyeti, erken modern cehennemin en somut halini sunar. Müzik aletleri işkence aletine dönüşür. Bedenler mekanik organik kötü rüyalar içinde parçalanır. Bosch, yağlı boya tekniğinin olanaklarından ustaca yararlanır. İnce fırça darbeleriyle detaylandırılmış figürler, cam gibi parlak yüzeyler, sayısız küçük hikaye ve sahnenin içinde kaybolan bakışlar vardır. Her bir küçük grup kendi küçük anlatısını taşır. İzleyici panellerin önünde uzun süre dolaşmak zorunda kalır. Eserde doğrudan imza ya da tarih bulunmaması, yorumların çoğunun görsele ve biçimsel analize dayanmasına neden olmuştur. Bosch'un çalıştığı kuzeyin atölye geleneği, detaycılığı ve sembolik kodları bu eserde doruğa ulaşır.
on beşinci yüzyıl sonu Kuzey Avrupa'sı, Katolik kültürün hakim olduğu ama reform hareketinin kıvılcımlarının belirginleştiği bir coğrafyadır. Bosch'un eseri, salt kutsal bir didaktik olmayıp, dönem insanının imanının, ahlakın ve dünyevi zevklerin sınanması konusundaki kaygılarını yansıtır. Soldaki cennet betimlemesi insanın başlangıçtaki masumiyetini, ortadaki panel dünyevi tükenişi ve hazza teslimiyeti, sağ panel ise tanrısal adaletin cezalandırmanın sonunda ortaya çıktığını gösterir. Ancak Bosch bunu doğrudan vaaz verir gibi yapmaz. Semboller, alaycı imgeler ve muğlaklıkla örülüdür. Bu da eseri hem laik okuyuculara hem de dindar eleştirmenlere açık kılar. Eser, geç Orta Çağ'ın şehirleşme, ticaret zenginliği ve toplumsal değişim baskıları altında üretilmiştir. Kuzey Hollanda'daki kent toplulukları yeni tüketim biçimleri, lüks nesneler ve artan kültürel temsillere kar- temsillerle karşı karşıyadır. Bu hem ahlaki panik hem de estetik bir merak üretir. Bosch'un fantastik dünyası, kent yaşamının getirdiği arzuların ve sapkınlık korkusunun alegorik bir iz düşümü olarak okunabilir. Meyveler ve havuzlar, bereket ve tüketim, İnsanlar arasındaki yeni yakınlıklar, toplumsal normların esnemesi, bu esnemesi hem cazip hem tehditkar olarak algılanmıştır. Doğrudan siyasi bir manifesto olmasa da tablo, Burgonya ve Habsburg idari bağlamında değerlendirildiğinde daha zengin anlamlar kazanır. Bosch'un yaşadığı bölge, politik merkezlerin ve yeni egemenlik yapılarının kesişme noktasıydı. Ahlaki düzen söylemleri sıklıkla iktidarın meşruiyet savunusuyla iç içe girer. Erdem ve düzen çağrıları aynı zamanda toplumsal disiplinin ideolojik araçlarıdır. Bosch'un eserinde görülen düzen bozucu imgeler dolaylı olarak bu disiplinin sınırlarını ve mücadelesini temsil ediyor olabilir. Modern okuma pratikleri, özellikle Jungçu ve psikanalitik yaklaşımlar, Bosch'u bilinç dışı imgelerin, kolektif arketiplerin ressamı olarak görür. Orta paneldeki tekrarlayan erdem, erkeklik, dişilik motifleri libido, bedenin dürtüleri ve bireyin içsel çatışmaları olarak yorumlanır. Figürlerin çıplaklığıyla yer yer maskelenen utanç ya da utancın olmaması, suçluluk ve haz arasında bir düalizm kurulmasına yol açar. Sağın kabusları bilinç dışının cezalandırıcı dönüşümleridir. Bastırılmış arzuların geri dönüşü.
Eser, Rönesans hümanizmi ile Orta Çağ teolojisinin tam kesişiminde durur. İnsan merkezli bakış, doğaya ve bedene odaklanma, buraya hem açıklık hem de eleştiri getirir. Bazı yorumcular ortadaki sahneyi tabiatın avantgardı ya da deneysel ütopya olarak görür. Diğerleri içinse bu panel, insanın doğrudan ahlaksızlığa teslimiyeti ve bunun dünyevi bir şölen şeklinde sunulmasıdır. Ayrıca Neoplatonik etkilerden de bahsedilir. Form ile ruh, beden ile ideanın gerilimi. Meyve ve su motifleri bereketin ve maddesel hazların estetik vurgusudur. Ancak bu vurgular sık sık geçiciliği ve boşunayı da çağrıştırır. Yani klasik vanitas teması burada görsel olarak çoğaltılmıştır. Eserde dikkat çeken tekrarlar, dev meyveler, özellikle çilek, muz benzeri formlar, kuşlar ve baykuş, bilgelik mi yoksa karanlığın habercisi mi, ayna ve su yüzeyleri, kimlik, yansıma, kural tanıma, müzik aletleri, haz ve ceza arasında geçiş, aynı aletler hem zevk kaynağı hem de işkence aletine dönüşür. Ayrıca hayvan-insan karışımları, şişman meyveler ve tuhaf mimari yapılar doğanın dönüştürücü, bazen de alaycı gücünü simgeler. Bu eserin gücü tek bir anlama sıkıştırılamayışındadır. Eser hem uyarıcı bir ahlaki dersi olabilir, hem erotik bir manifest, hem de insan doğasının trajik komedisi. Bosch muhtemelen hem izleyicisini hem de koruyucularını düşündü. Eser izleyenlerde hem hayret hem tedirginlik hem de kendi varoluşlarına dair sorgulama uyandırır. Bu çok seslilik tabloyu zaman içinde her yeni kuşağın yeniden okumalarına açık hale getirir. Reformcular, hümanistler, psikologlar, sanat tarihçileri ya da sıradan izleyiciler farklı notaları öne çıkarmıştır ve zaman geçtikçe çıkarmaya devam edeceklerdir. Bosch'un panosu, insan deneyiminin yoğun, çelişkili ve çoğu zaman anlaşılmaz tablosunu sunar. Cennetle başlayan, dünyevi şehvetin ortasından geçen ve nihayetinde karanlık bir hesaplaşmayla biten bir yolculuk. Eserin en cesur yanı, yargılamanın kesinliğini sunmaktan kaçıp izleyiciyi hem cezbedip hem yüzleştirmesidir. İzleyici kendini tablonun içindeki küçük anlatıların birinde ya da ortadaki büyük karnavalın bir yerinde görebilir. Ve en rahatsız edici soru şudur: Bu bahçe hala dışımızda mı yoksa bizim içimizde mi açıyor? Bosch net cevaplar vermeyerek izleyenleri kendi vicdanları ve meraklarıyla baş başa bırakır. İşte bu yüzden tablo yüzyıllar sonra bile büyümeye devam eder.
Şimdi tabloyu soldan sağa doğru bir anlatı haritası gibi okuyalım. Küçük detaylara bakalım. Sol panel, yaratılış ve masumiyetin dünyası diyebiliriz. Başlangıç sessizliği. Tanrı, Adem'in yanına Havva'yı getirir. Kompozisyon düzenlidir. Renkler yumuşak, atmosfer kutsaldır. Ancak bu huzurda bile tohum halinde bir gerginlik vardır. Adem'in yüzündeki şaşkınlık, Tanrı'nın parmaklarının yönü, Havva'nın alçak gönüllü duruşu, bunlar bir ilk biçimlenme anıdır. Arka planda şeffaf küre içinde çift kırılganlığı temsil eder. İnsan yaşamı yeni doğmuştur ama koruyucu değil, tehlikeli bir narinliğin içindedir. Biraz ötede baykuş, henüz doğmamış karanlığın sessiz tanığıdır. Bu bilgelik mi yoksa bir günahın gölgesi mi henüz belli değildir. Doğa bu sahnede Tanrı'nın düzenini yansıtır. Hayvanlar barışçıl, renkler ölçülüdür. Fakat bazı figürler, örneğin tavus kuşu, kibir, yılan, aldanma, egzotik yaratıklar, bu cennetin çoktan kırılmaya başladığını sezdirirler. Bu panelde insan henüz suç işlemez ama düşüşün izleri estetik olarak çoktan ekilmiştir. Orta panel, dünya bahçesi ve duyuların kaosu diyelim. Bu insanın haz çağıdır. Her şey büyümüş, çeşitlenmiş, taşkın hale gelmiştir. Paneller arası geçiş, masumiyetin yerini deneyime, düzenin yerini karnavala bırakır. Bosch burada bir anlamda yeryüzü cennetini parodiye dönüştürür. Dev meyveler, göller, birbirini kovalayan çıplak bedenler, garip yaratıklar. Hepsi tatlı ve tedirgin edicidir. Meyve taşıyan, içine saklanan, hatta meyveden doğan insanlar, bunlar arzunun hem doğurgan hem yok edici doğasını anlatır. Mesela çilek çürümeden önceki son tat, dünyevi hazın sembolüdür. Meyve tanelerinin şeffaflığı bir tür erotik masumiyeti çağrıştırır ama bu masumiyet saf değil, geçicidir. Pane- panelin merkezindeki baykuş sessizce izler. Bilgi burada lanete dönüşür. İnsanlar eğlenirken baykuş, yani aklın gözü, karanlık bir sabırla bekler. Bu, bilginin kurtuluş değil, düşüşe eşlik eden bir tanıklık olduğunu gösterir. Aynanın içinde kendi yüzünü arayan adam artık Tanrı'ya değil kendine tapar. Bu küçük detay, orta panelin tamamının ideolojik özetidir. Tanrı merkezli kozmos yerini ego merkezli kozmosa bırakmıştır. Bu modern bireyin doğuşunun ilk grotesk formudur. Bu ayna tutucu kadın detayı çok önemli bir formdur benim için.
Cam kubbe ve su içindeki insanlar. Bu figürler özgürlükle esaret arasındaki bulanık sınırı temsil eder. Arzularının içinde hapsolmuş insanlık kendi şeffaf kabuğunda nefes alamaz. Şeffaflık burada açıklık değil, hapsolmuşluk demektir. Renk ve ışık. Burada her şey parlaktır. Bosch izleyiciyi cezbetmek için neredeyse oyunbaz bir ışık kullanır. Ama ışık hakikat değil, aldatıcı bir parıltıdır. Cennet ışığının dünyevi taklididir. Bir de kolektif delilik göze çarpar. Kimse bireysel değildir. Herkes bir grubun, bir ritüelin parçasıdır. Cinsellik burada kişisel bir eylem değil, kitlesel bir tören gibidir. Bosch, toplumsal bilinç dışını resmeder. Zevk artık bireyin arzusu değil, toplumun ritüeli de olmuştur. Bu cennet görüntüsü altında işleyen psikolojik bir distopyadır. Sağ panel, cehennem. Işık söner, renk solar, sesler uğultuya dönüşür. Orta paneldeki müzik ve kahkaha burada çığlığa ve gürültüye dönüşür. Bu bölüm hem teolojik ceza hem de psikolojik bedel sahnesidir. Müzik aletleriyle işkence. Cinsellik, müzik ve keyif. Orta panelin temel motifleri bunlar. İşte bu motifler bu panelde ters yüz edilir. Dev lavta, arp, flüt hepsi insanı ezen bir ceza aracına dönüşür. Bosch'un mesajı çok açıktır. Ne ile günah işlediysek onunla yanarız. Ama bu yalnızca dini değil, varoluşsal bir ceza. İnsan kendi arzularının yankısında boğulur. Bir kuş adam görüyorsunuz. Kazan başlı, kuş yüzlü, tahtta oturan bu yaratık insanı yutar ve dışkılar. Bu grotesk döngü tüketim ve üretim arasındaki anlamsız devridir. İnsan kendi pisliğini yaratan bir varlık olarak kendine cehennem kurar. Bu figür modern çağın ironik kehaneti gibidir. Arzuların sistematik tüketimi. Yanmakta olan şehir görüyorsunuz. Arka planda yanan şehir insanın kolektif suçunun mimarisi gibidir. Bu sadece bireysel günah değil, medeniyetin kibirli mimarisinin de çöküşüdür. Bosch burada insanın Tanrı'nın yerini alma arzusunun nihai sonucunu resmeder. Yani bunun için küllerle dolu bir uygarlık diyebiliriz. Dev tavşan ve tersine dünya. Hayvanların insanı avladığı sahne. Doğal düzenin alt üst oluşudur. Bu ters çevrilmiş doğa, insanın kurduğu yapay düzenin çöküşünü sembolize eder. Yani aslında masumiyet intikamını alır.
Son panelden geriye bakış. Bosch'un hikayesi doğrusal değildir. Dünyevi Zevkler Bahçesi aslında bir döngüdür. Cehennemin içinden baktığında insanın cennetteki masumiyeti bir mit, ortadaki paneldeki cümbüş bir rüya, sağdaki karanlık ise gerçeğin yüzüdür. Her panel birbirini doğurur. Cennet arzunun tohumu, dünya arzunun çiçeği, cehennem arzunun çürümesi. Böyle düşünebiliriz. Ama Bosch'un büyüklüğü bu döngüyü nihilist bir kapanışa değil, sonsuz bir sorgulamaya dönüştürmesidir. Her şey biter ama izleyiciye bu yol gerçekten kaçınılmaz mıydı diye sorar. Bosch'un bahçesi bir tarih değil bir bilinçtir. Cennet arzunun doğduğu yerdir. Dünya arzunun yaşandığı yerdir. Cehennem arzunun kendini tükettiği yerdir. Ama tüm bu katmanlarda insan aynı kalır. Meraklı, arzulu, yanılgılı, yaratıcı. Ve belki de Bosch'un en büyük ironisi şu. İnsan cehennemine bile estetik bir düzen kurabilen tek canlıdır. Bu eser bana insanın aynı anda hem mucize hem felaket olabilen doğal halini görselleştirirken çok katmanlı bir alegori gibi geliyor. Ama alegori derken tek bir ders taşımayan, birden fazla sesi aynı anda çaldığı çarpıcı bir polifoniyi kastediyorum. Öncelikle görsel bir şok ve entelektüel davettir. Orta paneldeki çıplak arzulu, oynayan, oyunlar oynayan, tüketen insan topluluğu hem pastoral bir düş hem de kontrolsüz bir fenomenin fotoğrafıdır. Bosch burada ne sadece hazın kutlanması ne de salt kınamayı seçer. İkisini birden sunar. Bu nedenle tablo ahlak dersi vermekten çok izleyiciyi bakmaya zorlar. İzleyici kendini istemeden orta panelin bir parçası haline getirir. Bu mekanizma cezbedip mahkum etmenin ince sanatıdır ki eserin en sinsi ve en güçlü yanı da budur. Estetik olarak Bosch'un dili paradokslarla örülüdür. İnce işçilik, minyatür disiplinindeki sabır ve en ayrıntılı hayal gücü grotesk öğelerle birleşir. Dev meyveler hem bereketi hem geçiciliği çağırır. Müzik aletleri hem zevkin simgesi hem cehennemin işkence donanımıdır. Bu çift anlamlılıklar izleyiciyi sembol okumasına iterken aynı zamanda sembollerin sabit bir yoruma kapalı olduğunu da hatırlatır. Yani Bosch imgelerini kilitlemez. Onları okuyanla birlikte tamamlar.
Psikolojik düzlemde eser bastırılmış arzuların, kolektif kaygıların ve kimlik karmaşalarının bir arada açığa çıktığı bir sahnedir. Orta panel bir tür toplumsal bilinç dışı gibi bir işlev görür. Herkes bir şey ister, herkes bir şeyi gösterir ama arzularının ne kadarının özgür, ne kadarının toplumsal koşullarla biçimlendiği belirsizdir. Sağ panelin kabusları bu bastırılmışların acı gerçeğe dönüşmesi olarak okunabilir. Cezalandırma, düşüş ve biçimsizleşme birer metafor olmanın ötesine geçer. İnsanın kendi eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesidir. Tarihsel ve sosyopolitik bir gözle baktığımda Bosch'un eserinin dönemin ekonomik, dini ve kültürel gerilimlerini alttan altta taşıdığını da görüyorum. Rönesans öncesinin şehirleşmesi, zenginlik birikimi ve yeni tüketim biçimleri, bunlara eşlik eden ahlaki panikler eser boyunca sürekli yankılanır. Bosch doğrudan politik nutuk atmaz ama imgeleri aracılığıyla toplumun düzensizliklerini, yeni güç ve disiplin mekanizmalarının kaygılarını ve iktidarın norm dayatma eğilimlerini ima eder. Bu yüzden tablo yalnızca bireysel günahların panoraması değil, bir medeniyetin kendi sınırlarını test etme anıdır. Felsefik olarak eser bana insanın özgürlük zaaf ikileminde sıkıştığı bir trajediyi hatırlatıyor. İnsan merkezli bir dünya tasavvuru, bedenin, duygunun ve arzunun ön plana çıkışı. Hem bir özgürleşme hem de bir mağlubiyet olabilir. Bosch'un tabloyu kesin bir yargıyla bitirmemesi belki de en büyük felsefi hamlesidir. Yargılamayı izleyiciye bırakmak, sorumluluğun, vicdanın ve bakışın önemini vurgular. Eser bir anlamda sen nasıl bakarsın sorusunu sürekli tekrar eder. Sonuç olarak bana göre bu eser bir uyarıdan ziyade bir aynadır. Hem büyüleyici hem rahatsız edici, hem çağdaş hem zamansız. Bosch, insanın hem yaratıcı hem yıkıcı potansiyelini tek bir düzleme sıkıştırmadan ayrıntıda boğulacak kadar cömert bir evrende sunar. Okurken huzur bulacağımız bir tablo değildir bu tablo. Ama huzursuzluğun düşünmeye, sorgulamaya ve sebepleriyle yüzleşmeye ittiği kuvvet eserin gerçek ve kalıcı gücüdür. Ve son olarak bu bahçe dışımızda bir sahne midir yoksa içimizde açılmış bir tiyatro mu? Bosch'u okumak her seferinde bir sorunun cevabını yeniden üretmek gibidir. Ama belki asıl mesele cevabı bulmak değil, soruyu sorabilme cesaretindedir. Siz bu eser hakkında ne düşünüyorsunuz? Benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim.